Bugün günlerden GZT. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İnovasyon Kulübü Ofis Gezmeleri Bölüm 2'deyiz. Bugün GZT'yi gezecek, sorularımızı cevaplandıracağız. Çeşitli sohbetlerde bulunacağız. Keyifli bir video olmasını diliyorum. İyi seyirler.
Evet, burası GZT ofisi. Bu taraf tasarım ekibi, bu tarafta başka bir ekip.
Ekibi, tasarım ekibi.
Aynen. Tasarım ekibi orası. Bu tarafta dergilerimiz var. Cins dergisi. Aynen. Cins dergisinin editörü. Orada sosyal medya dergiler şefimiz var.
Merhaba.
Nihayet dergisi, Derin Tarih, Genç Motto, Z raporu.
Sosyal medya ekibi bayağı sıkı fıkı bir çalışma içerisinde her an her saniye.
Aynen.
Evet.
Şefimiz Nasip Bey.
İlk defa kameraya görüyorum, heyecanlandım. <laughs> Tekrar merhaba. Tanıştınız arkadaşlar herhalde. Kalabalık bir ofisiz, açık ofisiz. Mesela bence Buğra'ya ve uğrayın. Fallout 3 Game of the Year Edition.
Fallout Epic Games'e bir de yılın ödülü versiyonu. Ben ne yapıyorum? Ben GZT Game'in editörüyüm. Oyun ve spor dünyasındaki haberler, gelişmeler ve oyun ve spor dünyası ile ilgili birçok içeriği ben üretiyorum. Benden geçiyor. GZT Game sayfasında takip etmeyi unutmayın.
Teşekkürler. İyiyim, hoş geldiniz.
Merhabalar. Bize biraz bahseder misiniz burada neler oluyor?
Tabii burada neler olduğundan kısaca bahsedeyim. Nihayet Dergi, Z Raporu, Genç Motto, Cins Dergisi gibi dergilerle burada içerikler üretiyoruz. Her dergimizin ayrı bir konsepti var. Mesela Nihayet Dergisi her ay ayrı bir dosya konusuyla çıkıyor. Bir ay Mevlid'i ele alıyor, bir ay işte temizlik konusunu ele alıyor, bir ay meslekleri ele alıyor. Her ay farklı bir konuyu derinlemesine öğrenme imkanınız var. Cins Dergisi'ni zaten bilenler biliyordur. İyi bir edebiyat dergisi, kültür sanat dergisi. Bunun haricinde Derin Tarih'te Taha Kılıç'la birlikte daha soft, daha yeni içerikler üretmeye başladı. Şuraya da onlarla ilgileniyor. Daha sonrasında Genç Motto zaten GZT'nin kardeşi gibi bir marka. Hepsi kardeşi ama Genç Motto'nun ayrı bir yeri var. Biraz daha dil açısından daha yakın. Z Rapor'da ekonomi dergimiz zaten. Burada herkesin 7'den 70'e anlayabileceği şekilde içerikleri üretmeye çalışıyoruz. Hani Fatma teyze de anlasın, Ahmet kardeş de anlasın. Bu şekilde içerikleri üretmeye çalışıyoruz.
Ali amca da. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
GZT Sosyal Medya Editörü Ayşe'yim. Biz aslında büyük bir ekibiz. Şu an ekip şefimiz Suat Bey. Rümeysa var. O YouTube'la ilgileniyor. Hilmi Instagram'la ilgileniyor.
Instagram ve TikTok.
Evet, Instagram ve TikTok. Bir arkadaşımız da evden çalışıyor. O manşetle ilgileniyor. Bize gelen içerikleri açıkçası hani daha nasıl görünür yapabiliriz, daha insanlara daha fazla ulaştırmak istiyoruz. Onlar için çeşitli stratejiler geliştirip öyle paylaşımlar yapıyoruz. Çünkü bize gelen içerikler gerçekten çok büyük emekler sarf edilerek geliyor. O yüzden o içerikleri hak ettiği değere ulaştırmak için çabalıyoruz. Şule arkadaşımız da video editörümüz. O da anlık sürekli bizim için video içerikleri buluyor. Sizin sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa cevaplayabilirim.
Çok teşekkür ederiz Ayşe Hanım.
Teşekkürler.
Rica
Cins dergisi kültür, sanat, edebiyat ağırlıklı bir dergi ve aylık olarak çıkıyor. Bizim aylık dosya konularımız oluyor ve bu dosya konularına uygun olarak da belirli bir temamız oluyor. Mesela her ay bir motto ile çıkıyoruz. Bir sözümüz oluyor. Mesela bu ayın sayısı var burada. Mesela şey diyoruz, bu ay vandal yürek göster ki alkışlanasın diyoruz. Bu aydaki sayıda da teşhir konusu ele alınıyor ve teşhir üzerine bilginin teşhiri, özel hayatın teşhiri, sosyal medyanın, dijitalin hayatımıza girmesiyle aslında nasıl hayatımızı afişe ettiğimiz, hani bunun üzerine bir düşünmemiz gerektiğine dair harekete geçirmeye çalışan bir dergi olduğunu düşünüyorum. Ben kişisel olarak da cinsin daima insanı düşünmeye yönelten, hani böyle bir mesele var buna da bir bakalım dedirtmek isteyen, diğer edebiyat dergilerinden farklı olarak sürekli aslında bir felsefi bir yanı olduğunu da düşünüyorum. Yani cins aslında uzun bir şekilde açıkladım ama genel olarak böyle bir dergi.
Çok teşekkür ederim.
Peki Cins derginizi böyle somut bir eşyaya benzetmek isteseniz bu sizce ne olurdu?
Bence cins ne olurdu biliyor musunuz? Duvara çivi çaktığınız şeyin adı neydi? Çekiç olurdu. Tık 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 sürekli bu olurdu. Cins benim için bu olurdu.
Sürekli bir çalışma, sürekli bir
Evet. Ya da bir musluğun, bozuk bir musluğun damlayan böyle su sesi var ya, sürekli sizi uyutmaz ama sürekli o sesi duyarsınız. Cins ya bu olurdu ama bence çekiç daha uygun. Sert bir şeyi var, üslubu var.
Sürekli bir işliyor.
Evet, sürekli olarak böyle tık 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 vuruyor ve siz o sesi duyuyorsunuz. Bence cins tam anlamıyla bu olurdu.
Evet.
Ederim, teşekkür ederim.
Aklınıza, yüreğinize.
Umarım yardımcı olabilmişimdir.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, vakit ayırdığınız için.
Merhabalar, ben Hikmet.
Merhaba.
GZT özel içerik editörüyüm. YouTube'da editör anlatıyor formatında bir içerik hazırlıyorum. Dış haberlerle ilgili içerikler üretiyoruz. Şu an malum dünya üzerinde birçok noktada savaşlar var veya farklı politikalar üzerinden. Bugünü değerlendirmeye çalışıyoruz aslında. Sizin sorunuz varsa cevaplayayım.
Ben şöyle bir şey sorabilirim. Hassas ve çok önemli bir iş üzerinde çalışıyorsunuz. Peki bu dinamiği yakalamanız, yani çünkü sürekli an be an gelişen ve değişen bir dünya üzerindeyiz.
Evet.
Yani bu dinamiği nasıl yakalıyorsunuz ve kaynağınızı nasıl, nereden, akışı nereden temin ediyorsunuz?
Öncelikle birden fazla kaynağımız oluyor. Bu konuda ulaştığımız uzmanlarımız var. Bu uzmanlardan yardımlar alıyoruz. Biz bir sonuca vardığımız zaman varmaktan ziyade onların sonuçlarını ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Yani öngörülerini daha doğrusu. Burada devlet ajansları veya Türkiye'de faaliyet gösteren ajanslar başta olmak üzere yurt dışı kaynaklarını da kullanıyoruz. Süreç böyle.
Allah yardımcınız olsun.
YouTube nasıl gidiyor peki?
YouTube güzel. Şu an YouTube'da 700 bin aşkın takipçimiz var halihazırda. İçeriklerimiz de epeyce izleniyor, yorum alıyor. Memnunuz. İlk amacımız orayı 1 milyonu yapmak.
Sizin hedef tarihiniz ne zaman?
Ben 2022 diyorum, yani Aralık 31'e kadar şeyimiz var.
Yani genel olarak 12-14'tü. Siz biraz uzattığınız zaman.
Evet. Yani 2023 olmayacak ama bence.
2003 olmayacak.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Abone olun arkadaşlar.
Geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
9 yıldır bu kurumdayım. Adım Tunç Çevik. GZT ve diğer alt kurumlarda olmak üzere tasarım işleri yapıyoruz biz. Daha doğrusu sosyal medya ile ilgileniyoruz. Sizin takip ettiğiniz sosyal mecraların hangisi ise orada olup insanlara kendimizi tanıtıyoruz. 23 kişilik bir ekibimiz var. Bunların içinde tasarım yapan, çizim yapan, illüstratör çizimi yapan, belgesel çizimleri yapan insanlar var. Genelde sosyal medyaya içerik üretiyoruz. Varsa aklınızda kalan bir soru sormak istediğiniz.
Şöyle bir şey sorabilirim. Gerçekten çok dikkat çekici konu başlıklarını ele alıp içerikler üretiyorsunuz. Ve mesela bazen bir içeriğinizi gördüğümde diyorum ki bunu hani nasıl düşünmüşler, nereden çıkmış? Peki bunun kaynağı yani nereden araştırıyorsunuz?
Bu aslında şöyle editörle beraber olacak bir iş.
<laughs>
Tek başımıza içerikleri çıkarmıyoruz. Editör arkadaşlarımız araştırıyorlar sağ olsunlar günlük, anlık olarak içerikleri üretirken onlarla beraber oturup biz de aslında onların yaptığı içerikleri size daha kolay nasıl anlaşılabilir, daha eğlenceli nasıl olabilir? Bunun tasarım kısmındayız aslında biz. Hızlı bir şekilde üretip yapıp servis ediyoruz sizlerin beğenisine.
Evet ve alt başlıklarda da böyle sürenin bittiğine dair o şey var ve
Time bar.
Aynen.
o gerçekten güzel bir detay.
Sayın.
Ben bir izleyici olarak böyle söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben Z raporundan Enes. Biliyorsunuz GZT'nin birçok alt markası var. Bunlardan birisi de Z raporu. Z raporu ekonominin nabzını tutmaya çalışan bir dergi. Uzun yıllardan beri faaliyet gösteriyor. Özellikle iş dünyasında ve küresel anlamda getirdiği sorunlara karşılık verdiği cevaplar, yaptığı röportajlarla her zaman öne çıkan bir dergi. Zaten dergimiz de burada. Bu ayki konusu küresel ticaretin güvenli rotası. Türkiye son zamanlarda öne çıkıyor. Ne konuda öne çıkıyor? Mesela pandemi ve tedarik zincirinin yarattığı sorunlarla ülkelerde belirli sıkıntılar oluştu. Tedarik sıkıntılarından dolayı ülkeler ihracat ve ithalatında belirli sorunlar yaşıyor. Bu sorunları yaşadığı için de bölgesel olarak ticaretlerinde alanını daraltmaya çalışıyor. Türkiye'de hem Asya'da hem de Avrupa'da orta bir yerde bulunduğu için avantajlı bir konuma çıkıyor. Aynen, avantajlı bir konuma sahip. Hem Avrupa açısından hem Asya açısından bir köprü görevi görüyoruz aslında. Bu ayki konumuz da bununla ilgili. Tedarik zincirinin Türkiye'yi nasıl avantajlı bir konuma getirebileceği konusuyla ilgili. Onun dışında biz de sosyal medya tarafındayız. Z raporu olarak sosyal medyada gençlerin sevebileceği tarzda ekonomi içerikleri üretmeye çalışıyoruz. Ekonomi içeriği üretmenin belirli zorlukları oluyor tabii ki. Siz de biliyorsunuzdur bunları. Her zaman insanları memnun etmek kolay değil. Bu yüzden gençlerin de anlayacağı şekilde, anlayacağı dilde içerikleri üretmek ve onların aslında beklentilerine karşılık vermeye çalışıyoruz. Yani sevdirerek ekonomiyi anlatmaya çalışıyoruz. Olayları her zaman basit ve yalın dille anlatmaya çalışıyoruz. Teknik ifadelere boğmadan, teorik ifadelere boğmadan aslında ekonominin ne kadar kolay ve güzel olduğunu uygulamalarla, örneklerle bahsetmeye çalışıyoruz. Ben size mesela bugün burada şu an bir konudan bahsedebilirim. Sizle samimi sohbet oluştuğu için bunu size rahatça anlatabilirim. İşte kamera karşısına geçtiğimizde de o teknik ifadeleri aslında böyle basit ve basite indirgemeye çalışıyoruz. Kolay bir şekilde gündelik örneklerle, halkın diliyle yapmaya çalışıyoruz. İşte Z raporu da böyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz, teşekkürler.
Sizler? Ben de iyiyim, sağ olun. Hoş geldiniz ofisimize.
Hoş bulduk.
Öncelikle hesaplarımızdan, sosyal medya platformlarımızdan görüyorsunuzdur. Ben daha çok ilgi çekici içerikler üretmeye çalışıyorum. Soft içerikler üretmeye çalışıyorum.
Özel içerik.
Özel içerik üretmeye çalışıyorum. İlgimi çekmeyen hiçbir şeyi yapmamaya özen gösteriyorum. Benim ilgimi çeken ne varsa kullanıcıya da takipçiye de onu göstermeye çalışıyorum. Çok yoğunuz burada. Burası şu an çok sessiz. Normalde bu kadar sessiz olmuyordu ya. <laughs> Ofiste kahve yapmayı çok seviyorum. <laughs> Yanımda zaten bir kahve makinesi var.
Kahve mi çay mı sorusuna direkt kahve cevabı.
Kahve mi çay mı? Çay ne ki yani? Ben Rizeliyim ama çayı sevmiyorum bu arada. Hiç sevmem. Kaynaklarım genelde... Buyurun geçin. Bir kaynaktan değil de daha çok 3-5 kaynaktan okuyup onu benimseyip böyle ilgimi çeken ne varsa onu aktarmaya ve kısa ve öz olarak size içerikler sunmaya çalışıyorum. Aynı zamanda değişik projeler de üretmeye başladık. Çok güzel içeriklerle sizinle birlikte olacağız diyelim.
Merakla bekliyoruz.
Ben de bekliyorum merakla.
Bekliyoruz. Güzeldir.
İnşallah.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ben Buğra Serdaroğlu, uzman klinik psikoloğuyum GZT'nin. Burada arkadaşlarıma psikolojik destek veriyorum. Onun yanında içerikler üretiyorum. İçeriklerde genellikle video kısmında insanların tırnak içerisinde psikoloğa gidenlere deli yaftasıyla bakmasının önüne geçecek şeyler söylemek ve psikolojiye bakış açılarını biraz daha geliştirebilmek. Bunun dışında kendi günlük hayatlarına psikolojik içeriklerle birer dokunuş sağlamak aslında amacım. Bu yüzden tek motivasyonum bu.
Çok teşekkür ederiz.
Peki siz gençlere hitap eden bir kuruluşsunuz.
Rica ederim.
Gençlerin şu dönemimizdeki psikolojisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumunuz nedir?
Yani şu an aslında bir belirsizlik var herkeste, gelecek kaygısı vesaire gibi. Bu yüzden bu konuda bir adım atmadan bu belirsizliklerin ortadan kalkması çok mümkün değil. O yüzden belirsizliği ortadan kaldırabilmek adına en azından küçük küçük spesifik örnekler üzerinden giderlerse, hedefler üzerinden giderlerse bu belirsizlik ortadan kalkacaktır ve zaman içerisinde o kafa karışıklığı yavaş yavaş diyorum ya da istemiyorum şeklinde sonuçla sonuçlanıp istedikleri noktaya gidebileceklerdir diye düşünüyorum.
Burak hipnoz mu yapıyorsun?
Yok abi.
Burak hipnoz yapıyor.
<laughs>
Tekrardan merhabalar.
Merhaba.
Yeni nesil sosyal içerik platformu GZT yaklaşık 5-6 yıl önce kuruldu. Bu aksiyon nasıl alındı?
Ya GZT aslında dijital bir medya markası. Biz bu hikayeyi çok önemsediğimiz için her yerde anlatıyoruz. Biraz da altını çiziyoruz. Bilinen bir kavram değil yani dijital medya markası, dijital yayıncılık. Yeni yeni bir hayatımıza giren, medya alanına giren bir kavram. Temel gazetecilikten biraz farklı, biraz aslında aynı. Biz o farklılığı aslında üzerine daha çok çalışarak çeşitlendiriyoruz. İşte dijital kısımlar, dijital anlatı, sosyal medyanın dili, etkileşimi yönetimi, bunlar temel gazetede olmayan kavramlardı. Onları çeşitlendiriyoruz. Aynı zamanda habercilik yapıyoruz. Temelinde de bir gazetecilik, geleneksel bir haber merkezine benziyor tip olarak. Ama üretim anlamında, o üretim bandı anlamında gerçekten tamamen farklı bir alan GZT. Farkımız da aslında temeli şu.
Biz içeriği tüketen taraftayız aynı zamanda sosyal medya kullandığımız için ve bunu da çok değerli görüyoruz, önemsiyoruz. Bütün yayınlarımızı buna göre yapıyoruz. Ama şu an içeride gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha hızlı çalışıyor, seri çalışıyor.
Çok güzel aksiyonları var.
Evet, size fazla vakti almamışsınızdır umarım, mesai aksamasın diye. Ama güzel işler çıkıyor sonunda tabii.
Evet, yani kesinlikle mesela GZT bize kelime olarak gazete çağrıştırıyor. Ama GZT olarak bakılması bile farklı bir kadrajdan bakıldığımızda çok güzel olarak gösteriyor. Habercilikte hayal ettiğiniz yerde misiniz? Şimdi iki süreç olarak ele alırsak biri öncesi ve sonrası. Bunu nesne olarak zihninizde çağrıştırsanız bu iki nesne ne olurdu?
Temel sorunlarımız vardı. Birincisi, ilk kez bir dijital haber merkezi kuruluyordu Türkiye'de. Bu bizim için önemli bir konuydu, önemli mesai. Çünkü ekip arkadaşlarımız da yeni yeni hayatımıza girdi. Çünkü bu alanda tecrübeli kimse yoktu yapısı itibariyle. Eskiye baktığımızda bu. İkincisi ise bir haber markasının güven duyulması beklenir aslında.
Tabii.
Habercilik yaptığımız için karşı tarafın güven duyması, sizden o bilgiyi aldığında aslında sorgulamaması çok fazla gerekir. İlk başlarda biz biraz bunda zorlandık. Yeni bir medya markasıyız. Genç arkadaşlar yayıncılık yapıyor. Tamamen alışılmışın dışında bir dili var. Bunlar bizim için problemlerdi ilk dönemlerde. Ama zaman geçtikçe özellikle kriz yayınları bizim için biraz daha öncelikli oldu. Yaptığımız yayınlar gerçekten karşılık buldu. Zaman ilerledikçe biz biraz daha o güven duyumunu sağlamaya başladık. Dijital haber merkezini daha somut hale getirdik.
Yani hissettim.
Arkadaşlar işte her biri kendi alanında gerçekten uzman ve dışarıda çok iyi şekilde temsil ediyorlar markayı. Bunu sağlamak zaman aldı. Ama halen daha bir süreç. Belki işin daha %10'undayız diyebiliriz. Çünkü dijital yayıncılıkta başardım diyemiyorsun. Instagram 1 milyon oldu, başardım diyemiyorsun. YouTube 1 milyon olması lazım. YouTube 1 milyon olsun, başardım diyemeyeceğiz. Twitter 1 milyon olsun, Instagram 2 milyon olsun. Sürekli geçiyor aslında. Çünkü çok ciddi bir potansiyeli var dijital medyadaki yayıncılığın. Biz o potansiyelin farkındayız. Neler yapmamız gerektiğini de aslında biliyoruz. Ama her zaman biraz da zamana ihtiyaç oluyor. Hızlı büyümekten ziyade biraz böyle yavaş yavaş büyümek ama takipçisinin de aslında güvenini alarak, okur yazarlığını geliştirerek, ekip içerisindeki o dili de oturtarak biraz da onu yükseltme gayretindeyiz.
Biz GZT'yi seviyoruz, takip ediyoruz. GZT artık biliniyor. Alt markaları var. Mesela MZT gibi ve diğerleri olmak üzere. Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Bu yapı şu aslında. GZT çatı bir marka oldu. Çatı bir platform oldu.
Evet.
Uygulamaları indirmişsiniz siz de. Az önce konuştuk.
Tabii ki. Ben zaten yorumlarınızı falan beğeniyorum bazen.
Süper. Uygulama bizim aslında çatı uygulamamız, GZT platformu ve bunun altında aslında her alanda, her temada yine GZT gibi yayıncılık yapan markalar olsun istiyoruz. Bundan birçoğunda aslında karşılık almaya başladık. Lokman'ın da Instagram takipçi sayısı 1 milyona yaklaştı.
Evet.
Örneğin en yakın o. Skyroot iyi gidiyor gezi alanında, mizah alanında MZT, spor alanında Spor.
Evet.
Hepsi aslında aynı. Dışarıdan bakıldığında farklı marka ama içeriden GZT'nin yine aynı anlatım tarzıyla az önce bahsettiğim dijital haber merkezi, yayıncılık ilkeleri, potansiyelin farkına varma, okuyucuyu önemseme, etkileşimi yönetme gibi noktalarda aynı alandayız. Sadece temalarımız biraz farklı. Hepsi birer GZT olsun derdindeyiz. GZT de platform olarak, ana platform olarak içerik üreten değil, biraz daha o içeriklerin tüketildiği yer haline gelsin. Dijital bir platform olsun. Gayemiz o aslında.
Hangi platformdan çok görüyorsunuz? GZT takip edebilmek adına. Instagram'dan mı yoksa uygulamadan mı?
Hı hı.
Ve uygulama açtığınız zaman daha çok neye odaklanıyorsunuz? O içeriği okuyor musunuz ya da izliyor musunuz? Ya da genel arka planına, tasarımlar nasıl olmuş diye mi bakıyorsunuz?
Benim ekran kullanım sürem 10 saat 12 saat arası. Geçen kampa gittik, düşmüş biraz 7-8 saate mecburiyetten.
Evet.
Günümün neredeyse yarısını telefon ekranına bakarak geçiriyorum.
Kendiniz ekipçe yaptınız. Ne zaman acaba başkalarıyla veya biz de yapacağız?
Umarım bir gün yaparız. Güzel de olur.
Ben
Gelenekselleşsin istiyoruz zaten.
Telefon ekranına çok bakıyoruz. Her birimiz öyle, ekip arkadaşlarımız da. Bütün uygulamalar aslında yoğunluklu şekilde var. TikTok'ta bunun içerisinde, YouTube'da bunun içerisinde, Instagram'da bunun içerisinde. Bütün platformları kullanıyoruz aslında. Hepsini belki eşit ölçüdedir. Orada dikkat ettiğimiz nokta, biz tabii normal bir kullanıcı gibi kullanamıyoruz. İşin aslında profesyonel olduğumuz için işin mutlaka tekniğini istesek de istemesek de aslında ölçüyoruz. Yani bir spor müsabakası ile ilgili bir içerik gördüğünüzde bir spor sever gibi değil de ya bu içeriği nasıl anlatmışlar, hangi müziği kullanmışlar, kurguyu nasıl yapmışlar ona bakıyoruz her zaman. Bu bizi geliştiriyor perde arkasında. Çünkü neyi iyi yapabileceğimizi biraz belki görebiliyoruz iyi örneklerle. Özellikle dijital platformlarda işte Netflix gibi platformda belgesel ya da yapım izlerken yine aynı şekilde not ala ala izliyoruz ya da işte telefon ekranına kayıt yapa yapa izliyoruz. Güzel bir geçiş, güzel bir kamera açısı, güzel anlatı, modumuzu yakalıyoruz efendim.
Ülke gündeminde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kötü olaylar oluyor, depremler olsun, yangınlar olsun. GZT ailesi olarak içinizi sızlatan, alandan yaşadığınız, anlatmak istediğiniz bir anınız var mı?
Ya çok oldu. Kriz yayınları bizim için bahsettiğim gibi aslında en öncelikli yayınlar. Biz bir yayıncılık yapıyoruz her zaman ama bunu herkes yapabiliyor bu yayıncılığı.
Hı hı.
Kriz yayınları ise bizim biraz da farklı yönümüzü ortaya çıkarabildiğimiz alanlar oluyor. Her olayda aslında her krizde mutlaka bir anımız oluyor. Ümmü Gülsüm saha editörümüz en çok işte sel bölgesinde, yangın bölgesinde vardı.
Evet.
Mikrofon tuttuğunda işte az önce babasını kaybeden bir çocuğun selde o an verdiği tepki ya da işte yangında bir anda böyle ateşli kozalağın kendi ayağına gelerek yakma riski, etrafının dumanla sarılması. Bunlar gerçekten insani olarak karşı kaldıramayacağınız duygular. Ama diğer yandan işte bizim Avrasya editörümüz Nazgül ve video editörümüz Emin'in başına gelen Rusya'da otlanma meselesi, bir hafta boyunca işte hapiste kalma meselesi yine bizim için böyle biraz daha duygularımızın öne çıktığı ama dizginlemeye çalıştığımız noktalardan biri oldu. Her zaman oluyor bu tabii ama bir yandan da biz hepsinden bir tecrübe kazanmaya, yine yayıncılığı iyi yapmaya, insan yönümüzü de unutmamaya çalışıyoruz. Hepsinden böyle farklı farklı şeyler aldığımız oluyor.
Pozisyonunuz gereğince genel olarak ofiste yer alıyorsunuz. Mesela bu sıcak gelişmelerin bir tanesinde olsun. Ya keşke o an ben de orada olsaydım dediğiniz bir an var mı?
Yani hepsinin aslında orada olmak istiyorum ama arkadaşlarımız mutlaka oluyor, bir avantaj bizim için.
Hı hı.
Çok fark etmiyor yani bizim taraftan. Ama her olayda yani örneğin işte Afganistan'da o uçakta da tırmandıklarında uçaktan düşen insanın olduğu anda belki şahit olmak isterdim. Ya da işte afet bölgelerinde mutlaka olmak isterdim ama burada onu yönetiyoruz. Aynı şeyi burada da yaşıyoruz aslında.
Evet.
Aynı stresi, aynı duyguları. Tabii orası kadar olmaz. Ama bizim için hepsi bir yandan aslında önemli.
Yeni aday çalışma arkadaşlar için imkanlar ne oluyor burada? Neler oluyor mesela? Çalışma ortamımız nasıl? Biz gördük, şimdi biraz bahsedelim.
Çalışma ortamımız çok güzel, çok nezih.
Evet.
Herkes yüzler gülüyor. Aslında şu gazetecilik, editörlükten baktığımızda bu işin mesaisi olmadığını en baştan kabul etmekle başlıyor süreç. Mesaisinden kastım sürekli çalışmak değil ama zihnen en azından o zihni bilinci açık tutmak gerçekten önemli. Çünkü hangi içeriğin, hangi haberin ne zaman karşınıza çıkacağı, onu ne zaman yayına vereceğiniz ya da nasıl yayına vereceğiniz belli olmuyor. Siz de seçemiyorsunuz yayıncılık olduğu için. Bunu bilerek aslında bir ön kabulle yola çıkıyoruz her zaman. Hiçbir toplumsal olayda, hiçbir işte bayramda, tatillerde medyacının izin yapması, o işi askıya alması gibi bir lüksü yok maalesef. Herkes izin yapıyorsa gazetecinin çalışması gerekir zaten oraya içerik vermesi açısından. Öyle bir durum var ama diğer yandan avantajlı kısmı, iyi kısmıysa yaptığımız içerik işte milyonlara dokunuyor. Günde 5 milyon kişiye ulaşıyor GZT. Yani bizim anlattığımız bir hikaye ya da verdiğimiz bir mesaj ya da işte editörün seçtiği bir konunun karşılık alması gibi birçok şey gerçekten insanları motive ediyor. En başta yayıncılık yaptığımız için bizi motive ediyor. Diğer yandan güzel karşılık aldığımızda, güzel dönüşler olduğunda yine ekipteki bütün arkadaşları böyle aynı şekilde motive ediyor aslında.
İnovasyon Kulübümüz genelde böyle mühendislik bölümlerinden, mühendislik disiplinlerine hitap eden kulüp. Bununla ilgili burada mühendislik disiplinlerinden yer alan çalışanlarınız var mı? Eğer varsa hangi departmanlarda yer alıyor?
Yani şöyle aslında editörlük tabii iletişim fakültesiyle başlıyor ama her alan bir şekilde gazetecilik yapabilecek kabiliyette oluyor. Mühendislik bir yandan o sayısal gücü editörlüğe yansıtmasıyla gerçekten avantaja da dönüşebilir. Diğer yandan örneğin verinin işlenmesi, infografik oluşturma süreçlerinde ve yurt dışında çok güzel örnekler var. Mühendislerle çalışan, teknik anlamda o sayısal veriyi içeriye döken çok güzel örnekler var. Türkiye'de henüz çok yaygın değil ama bizim de kapımız ona biraz açık. Maksat orada bir şey yapmak istemesi, içerik üretmek istemesi. Kim olursa olsun, işte hangi meslekte, hangi sektörde olursa olsun içerik üretmesi istediğinde zaten gerçekten ona kararlı olduğunda sonuç alması çok mümkün oluyor artık.
GZT peki yurt dışında buradaki gibi bir ofis açma düşünceniz var mı? Ve ayrıca yurt dışında GZT nasıl tepkiler alıyor?
Biz en yakında Bakü'de Teknofest döneminde yaşadık. İşte 4 arkadaş gittik. Yani anlatsam şimdi inanılmayacak ama sokakta yürüyemedik diyeceğim neredeyse. Çok ciddi tanınırlığımız vardı. Onun zaten veri bize veriyordu işte YouTube diyordu ki %10, %15 bandında abonenizin 80 bin 90 bine tekabül ediyor. Bakü'de, Azerbaycan'da yaşadığını söylüyor bize. Yani 80 bin kişinin orada olması, bizi bilen kişinin orada olması iyi bir durumdu. Sahada da görmüş olduk. O tabii dilimizin aynı olduğundan dolayı bir avantaj bizim için. Ama diğer yandan bütün o krizlerde de şunu görüyoruz artık. Özellikle son dönemde. Yaptığımız yayınlar dünya medyasıyla yarışır hale geldi. Yurt dışına aslında yaptığımız içeriklerin karşılığının olduğunu görüyoruz. Tabii işte bunun başta İngilizce olması lazım. Bunun için böyle bir altyapı çalışmaları da yapıyoruz. Özellikle YouTube'umuzu şu an biraz daha uluslararası global hale getirmeye, çevirmeye gayretindeyiz. Tabii çok kolay değil dışarıdan göründüğü gibi. Çünkü sadece bir metni çeviriden geçmiyor aslında uluslararası yayıncılık. Oranın doğrularını bilmeniz lazım. İçeriği yerelleştirmeniz lazım her bölgede. Aynı zamanda da örneğin bir video yapıyorsanız o videonun baştan kurgulanması, baştan çıktı alınması gibi uzun bir mesai sürecinden bahsediyoruz aslında. Çok kolay değil dışarıdan gözüktüğü kadar. Ama hedeflerimiz arasında mutlaka o da var.
GZT Z kuşağını ağına almaya başardı. Çok güzel şekilde de gündemi takip ettiriyor. Bununla ilgili mesela 5 yıl sonra nasıl yakalar? Öngörüleriniz nelerdir? Ve geleceğe yönelik projeleriniz varsa onlar neler?
Nokta atışı hedef koymuyoruz hiçbir zaman. Çünkü her zaman potansiyelimizin demin de dediğim gibi farkındayız ve geliştirme gayretindeyiz. Ancak tabii 5 yıl sonra şuraya geldiğimizde mevcut takipçilerimizin de 5 yaş alacağını biliyoruz. Yani biz aynı yaş aralığında kalalım derdinde değiliz. Takipçimizle bizi izleyenle, okuyanla birlikte biz de büyüyelim. Medya olarak, anlatım dili olarak istiyoruz. O bizim için aslında en önemli noktalardan biri. Başarı biraz belki oradan başlar. Mobil kullanan, dijital medyada olan, sosyal medya kullanan herkes bizim hedef kitlemiz aslında. Çünkü örneğin bir kişi Instagram kullanıyorsa oranın dilini biliyordur zaten ve bizim yayıncılığımız onda karşılık bulacaktır. Bu 50 yaşında da olsa, 18 yaşında da olsa aynı şekilde geçerli ki biraz öyle aslında. Mutlaka genç kitlemiz çok baskın Ama her yaş grubundan izleyicimiz var. Bu bizim için bir avantaj. 5 yıl sonrasında biraz onların da büyümesi, onların da aslında hayata girmesi. Şu an lisede okuyanların üniversite mezunu olduktan sektöre girdiği dönemlerden bahsediyoruz aslında. Yine bizi takip ediyor olmaları önemli. Diğer yandan medya kuruluşu için, bir marka için her şey olur ama bir de zamana ihtiyaç vardır ki işte 5 yıllık, 10 yıllık bir medya markası diyebilelim. 10 dediğinizde biraz daha karşılık bulabiliyor karşı tarafta. Biz de aslında 5 yıl sonra 10 yıllık bir medya markası olarak, 10 yıl kesintisiz dijital yayıncılık yapmış marka olarak daha iyi bir şekilde hikayemizi anlatacağımızı düşünüyoruz aslında.
GZT'nin en dinamik unsuru nedir? Hani Reels içerikleri mi, yoksa YouTube içerikleri mi, yoksa paylaşmış olduğunuz Instagram postları mı?
Yani hepsi bizim çocuğumuz gibi ama her birinin aslında kendi dinamiğine uygun üretiyoruz. Hiçbir içerik yapmış olalım, yayına vermiş olalım için değil, gerçekten hem o mecranın dilini öğrenmiş olarak yayına veriyoruz hem de tepkileri ona göre ölçüyoruz. YouTube'da yaptığımız yayın akışı tamamen farklı. Instagram'a yaptığımız akış tamamen farklı. İki içeriği birbirine paylaşmıyoruz dahi, o kadar ayırdık. Çünkü her mecranın dilini biraz anlamak lazım. Tek bir içeriğin tüm platformlarda karşılık bulması beklemek biraz karşılık yani hayali olacaktır yani. Çok fazla onun cevabını alamazsınız. Reels'larımız olması gereken Reels gibi. YouTube işlerimiz olması gereken YouTube işleri gibi ki hepsini geliştiriyoruz ama her biri böyle kendi alanında iyi diye yayına veriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sorularım bu kadardı.
Sağ olun.
Merhaba Suat Bey.
Merhaba.
Video hazırlıyorsunuz. Bu videoların kitleniz tarafından izleyip izlenmeyeceğine nasıl kararda bulunuyorsunuz? Ve daha çok izlenmesi için daha çok ne gibi içerikler üretiyorsunuz?
Soru güzel. Esasında bunun hakkında bir saat konuşabilirim. Tecrübelerim ve okulda öğrendiklerimle ilgili ama kısaca şöyle diyeyim. Şimdi gündem diye bir kavram var, ajanda. Onunla ilgili bir şey yapıyoruz daha çok. İkincisi Türk halkının tüketimlerini öğrenmeye çalışıyoruz. Şöyle ki mesela TikTok izliyoruz. TikTok şöyle, TikTok'ta çok izlenen videolar halkın dikkatini çekmiştir. Bize yol gösteriyor. Facebook'un önerdiği videolar var bize. Halk onu izliyor diye, Türk insanı bunu izliyor diye. Kendi tecrübelerimiz var. İşte ne video, hangi video beğenilir, hangi video paylaşılır. Ve ilk soru şey oluyor bizde daha çok. Bu videoyu arkadaşına atar mısın? Hani mesela ben arkadaşım diyor ki mesela bana bir video hazırladık. Bu videoyu arkadaşına atar mısın diye soruyorum ilk önce. Eğer arkadaşına atacaksa bu video iyidir. Önceliğimiz paylaşılabilir bir video. Paylaşılabilir bir içerik. Her zaman değerlidir bizim için. Attığımızda onun beğenmesi, yorum yapması değil, paylaşmasını da isteriz her zaman. İkincisi de öngörülerimiz var. O mesleki tecrübe. Bu çok kolay olmuyor. <laughs> Bu video izlenir, izlenmez konusunda belli bir tecrübelerimiz var. Üçüncü olarak da kendi aramızdaki diyalog ve istişare. Sürekli ekip içinde bir şeyleri tartışıyoruz, konuşuyoruz. Herkese konuşuyoruz. Hatta ben yaşlı amcalara da soruyorum. Bir fikrimiz var diyelim. Bu videoyu izler miydin diyorum. TikTok'ta görsen, Instagram'da görsen, YouTube'da görsen. Kendi arkadaşlarıma soruyorum. Farklı işte kadınlar, erkeklere farklı sorular soruyorum. Sürekli ölçüyoruz. GZT'nin şeyi böyle yani çoğunlukla. Paylaşıldıktan sonra da takip ediyoruz. Paylaşıldıktan sonra şöyle yorumları okuyoruz. Etkileşime bakıyorum. Ve sonrasında bize yine yol gösterici oluyor. Yeterli midir?
Çok teşekkür ederim. Yani genel olarak derdiniz anlaşılmak ve aktarabilmek.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Nasılsın abi?
İyi şükür, sen nasılsın?
Elhamdülillah ben de iyiyim. Nasıl gidiyor abi burada?
Yoğun gidiyor. GZT'de yoğun bir şekilde çalışıyoruz uzunca bir süredir. Çok boş geçirdiğimiz günlerde kendi gündemimizi oluşturuyoruz. Ya sabahtan hissediyoruz 9 gibi falan diyoruz ki ya bugün çok bir şey yok gündemde diyoruz. Biz gündem oluşturmaya çalışıyoruz. Farklı meseleye değinmeye çalışıyoruz. Yeni formatlar çıkarmaya çalışıyoruz. O yüzden gündem her zaman yoğun. Göz altlarımdan anlayabileceğiniz üzere az uyuyorum. Yaklaşık 6-7 yıldır 4-5 saat uykuyla idare etmeye çalışıyorum günlerimi. Benim için keyifli ve mutlu edici geçiyor. GZT takipçileri büyüdükçe, sizin gibi arkadaşlarla işler yaptıkça mutlu oluyoruz, keyifli oluyoruz.
Abi genel olarak neler yapıyorsun burada mesela yoğun günler?
Ben GZT'nin şefiyim. Tüm içerik süreçleriyle ilgileniyorum aslında. Onun dışında kendi formatlarımı da yapıyorum. İdari süreçlerle ilgileniyoruz. Doğukan Bey'le birlikte tüm süreçleri planlamaya, içerik oluşturmaya, içerik dışında da arkadaşlarımızı daha rahat koşullarda çalıştırmaya çalışıyoruz.
Peki abi uyku sıkıntı yapar mı sence bu az uyku?
Ya bence olumlu bir şey. Çünkü şöyle düşün, 70 sene yaşayan bir adam ortalama 3'te 1'ini uykuya vermiş oluyor 8 saat uyuduğunda. Az yaşıyoruz. Onu da uykuya haram etmemek, yani vermemek lazım.
Yani diyorsun ki ben daha fazla yaşayayım. Hem GZT daha çok çalışayım.
Tabii canım ya. Bir de benim şöyle bir huyum vardı. Küçükken de uyumadan önce telefonumu hep kapatırdım. Olayların dışında gelişmesinden hoşlanmıyorum. Uykunun da buna çok şey olduğunu düşünüyorum. Büyük bir engel olduğunu düşünüyorum. Böyle şeyler yaşıyoruz.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
İnovasyon Kulübü.